Bir hoca efendi Hazreti Adem'in babasının olduğunu ileri sürerek İnsan Suresi 2. ayetini delil getirdi yazmışlar. Bu konuda İhsan hocamızın yorumlarını duymak isteriz diyorlar.
Yani bu bir cinnet halidir. Artık bu Müslümanla alakalı sorulara cevap vermenin kelam israfı olduğu kanaati hasıl olmuştur. Buradan öteye konuşmak zaittir. Türkiye'deki ilmin seviyesi bu hale gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'e dair meal yazan birisi Allah Teala'nın ayetlerinden bu kadar habersizdir.
Hocam o ayeti
Maalesef. Yani ben bu hususla alakalı esas itibariyle konuşmak istemiyorum. Kardeşlerimiz bu kardeşlerini mazur görsünler. Fakat sadece şunu söyleyeyim. Nisa suresinin ilk ayetinde Allah Azze ve Celle Ya eyyühennâsuttekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zevceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Yani Allah Teala orada yaratılışı anlatıyor. Halakakum, sizi yarattı. Min nefsin vahidetin, tek bir nefisten yarattı. Ve halaka minha, sonra o nefisten yarattı diyor. Minha, o zamir nereye gidiyor? O nefse önceki, o tek nefisten de eşini yarattı. Ve halaka minha zevceha ve besse minhuma, o ikisinden de yaydı. Yani Allah Teala daha ne söylesin? Hazreti Adem'in tek olduğunu, Hazreti Adem'den eşinin yaratıldığını, daha sonra ikisinden de nesillerin çoğaltıldığını haber veriyor. Yani Kur'an-ı Kerim'e bakıyorsunuz, Bakara suresine. Ve alleme Adem'el esma'e küllaha thumme aradahum alel melaike. Ve alleme Adem, bir tane Adem var. Bir tane Adem'e Allah Teala öğretiyor. Peki sonra Adem Aleyhisselam meleklere öğretince Allah Azze ve Celle enbiuni bi esma'i buyuruyor. Onlara emir kipi ama cemi olarak hitap ediyor. Bana haber verin buyuruyor. Peki sonra Adem Aleyhisselam'a geliyor. Enbi'hum buyuruyor. Onlara haber ver buyuruyor. Yani Adem Aleyhisselam tek ki bir kişi ki orada emir fiilini tekil olarak, müfret olarak kullanıyor. Eğer Ademler çok olsaydı, birkaç tane olsaydı, haşa Allah Teala yanlış mı bu ifadeleri bildirdi? Fetelakka Ademu mir rabbihi. Adem Rabbinden aldı, vahyi aldı. Ne aldı? Nasıl Allah Teala iltica edecek? Kala Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna. Bunu alıyor. Nasıl tövbe edecek? Yani oradan cennetten dünyaya düştü. Tekrar buradan nasıl ahirete gidecek? Onu Allah Azze ve Celle Hazreti Adem Aleyhisselam'a öğretiyor. Şimdi burada Fetelakka Adem min Rabbihi. Rabbinden Adem Aleyhisselam istikbal etti. Rabbihim demiyor. Rablerinden demiyor. Eğer Ademler olsaydı, babası olsaydı, dedesi olsaydı birkaç tane olacaktı. Efendim böyle bir ifade olabilir mi?
Hocam.
وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً ف۪ي قَرَارٍ مَكِينٍ. Şimdi insanı Allah Teala topraktan yarattığını ifade buyuruyor. Sonra thümmeyi getiriyor. Thümme atıf harfi ama terahi ifade eder. Yani ondan sonra ise anne karnında çoğalma başladı. Esas itibariyle toprakta kimi yaratıyor? Adem Aleyhisselam'ı yaratıyor. Yani Rabbimiz Nisa suresinin başında başka ayet-i kerimelerde ifade buyuruyor. Daha nasıl anlasın?
Hocam bir programda inşallah biz bu konuyu da işleyelim Hazreti Adem.
Ama maalesef, fakat maalesef kardeşlerimizi, bu milleti hakikatten uzaklaştırabilmek için hilafeti kaldırıyorlardı. Ümmeti parçalayacak. Birileri seccadenin üzerindeki sivrisinek kanını konuşuyorlardı. O zarar verir mi diye. Alem İslam parçalanıyor. Biri kalkacak şimdi. Adem Aleyhisselam babası var mı? Oradan bir gündem oluşturmaya çalışıyorlar. Yani alem İslam'a diyor ki Halep'le alakadar olma, Muhammed Mürsi ile alakadar olma, Kudüs'le alakadar olma. Peki bunu nasıl söyleyecekler? Böyle söyleyecekler.
Evet.
Yani ekranlar, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam nasıl bir baba, nasıl bir öğretmen, hala buraya gelemedik. Neden gelemedik? Kardeşlerimizin zihinlerini karıştırdılar. Gelen sorulardan dolayı gelmedik.
Hocam
Esas itibariyle oradan başlayacaktık.
haklı olarak da size soruyorlar zaten.
Ama gelemedik.
Evet, haklı olarak size soruyorlar.
Neden? Milletimizin zihnini ne hale getirdiler? Artık herkes hakikat deyince, İslam deyince zihninde, kafa arşivinde şu kadar istifham var, şu kadar şüphe var. Yani Allah Teala bir babadan diyor ya. <clears throat> Onun için kardeşlerimden rica ediyorum. Allah rızası için. Bu kişiye dair bu kardeşlerini mazur görsünler. Bir daha soru sormasınlar. Yani cehaletin bir seviyesi olmalı efendim.
Evet, bu zatla ilgili hocam o ayeti de okuyalım. İnanılmaz mesaj gelmeye başladı. Hiç şüphesiz biz insanı karmaşık olan bir damla sudan yarattık. Onu denemekteyiz. Bundan dolayı onu işiten ve gören yaptık. Bu zat, bahsettiğiniz bu zat Hazreti Adem'in insan olduğunu ve bu yüzden doğal olarak aynı normal insanlar gibi bir rahimden doğduğunu ifade ediyor.
Efendim ben size ayet-i kerime okuyorum. Nisa suresinde Allah Teala orada Cenab-ı Hak insan yaratılışının farklı bir boyutuna dikkat çekiyor.
Evet.
Peki asıl yaratılışı nerede anlatıyor? Nisa suresinde anlatıyor. Min nefsin vahide buyuruyor. Ve halaka minha zevca. Yeryüzünde var mı Hazreti Adem'le Havva'dan başka Hanımı kendisinden var edilen, çıkarılan birisi var mı?
Ya evet, evet.
Var mı böyle birisi? Göstersinler, desinler ki efendim şu kadın eşinin bedeninden alınmıştır. Peki Allah Teala ne buyuruyor? Ya eyyühennâsuttakû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahide. Tek nefisten yarattı hepinizi. Ve halaka minha zevceha. Ondan da eşini yarattı. Efendim eğer Kur'an-ı Kerim'de hata yoksa, ki Allah'ın inayetiyle hiçbir harfinde onun hata yoktur. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki sonra o tek nefisten onun eşini yarattı. O halde bir tane adam göstersinler. Hanımı kendisinden yaratıldı. Yoksa o halde Kur'an-ı Kerim'de yegane doğruysa kimdir bu? Hazreti Adem'dir. Havva'dır.
Hocam Abdülhamit Bey kapatacağız da yani izleyicilerimiz de geçeceğim hocam.
Yani bu bahsi efendim geçmenizi istirham ediyorum.
Hazreti Adem'in babasının olduğunu söyleyen meal şeyhi Nisa suresinin 1. ayetinden habersiz mi yoksa diye bir mesaj atmış.
Şimdi habersiz olduğunu zannediyorum çünkü <laughs> bir yazısını kardeşlerimiz gösterdiler. Diyor ki hırsızın elinin kesilmesiyle alakalı mesele hukuki bir meseledir. Dolayısıyla bunu fukaha ortaya çıkarmıştır. Kur'an-ı Kerim bir ahlak kitabıdır. Eskiden diyorlardı ki Kur'an-ı Kerim içinde şu kadar fazla ayet var.
Evet.
Hangi ayetleri kastediyorlardı? Hüküm ayetleri.
Hüküm ayetlerini.
Neden? Çünkü o ayetler sistemleri tehdit ediyordu. Allah Teala'nın buyruklarıydı. Siyasete, iktisada, hayatın bütün noktalarını o ayetler hükmediyordu. Zaten onun için Cenab-ı Hak ayetlerini Kur'an-ı Kerim göndermişti. Fakat onlar Kur'an-ı Kerim'i ahlak kitabı haline dönüştürecekler, eve, Müslümanların yüreğine mahkum edecekler. Yani Rabbaniliği yok edecekler, Rahbaniliği getireceklerdi. Ama elhamdülillah onu yapamadılar. Şimdi kim yapıyor? Proje kime verildi efendim? Ahlak kitabıdır diyor aynı çevre. Aynı kişi Kur'an-ı Kerim ahlak kitabıdır. Peki hukukla alakalı meseleler, hırsızın eli kesilmesi, bunlar nereden ortaya çıktılar? Fukaha ortadan çıkardı. Efendim Türkiye'de ilmin geldiği seviye budur. Nedir o? İşte bu kişi وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللّٰهِ. Hırsızın elinin kesilmesiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'deki ayetten haberi yok. Ve meal yazıyor.
Evet.
Hani Arap diyor ki hafizle şeyen ve gâbet ankel eşya.
Hocam.
Derse başlarken talebeler küçük metin kitapları okurlar.
Evet.
Neden küçük metin kitapları okurlar? Küçük. Niye? Sonuna geldiği zaman başını unutmasın. Önce küçük, küçük nahiv kitaplarıyla, fıkıh kitaplarıyla başlar, bir ayda bitirir. Bütün o meseleler, mana haritası onun zihnindedir. Terkip cehdine gidebilsin diye. Eğer büyük kitapları İlk anda okumaya başlarsanız talebe sonuna gelir, terkip yapamaz, baştaki meseleleri unutur. Efendim Kur'an-ı Hakîm'e vakıf olmadan doğrudan biri kalkar, tefsir yazarsa, meal yazarsa kardeşlerimiz zehirler.
Böyle bir tablo ortaya çıkar o zaman.
Onun için Osmanlı'da bu meselelere müdahil olan ilgili yetkili kurumlar vardı. Meşihat makamında ilgili müesseseler vardı.
Evet.
Ehliyete bakılırdı, liyakate bakılırdı. Ona göre müdahil olunurdu. Ama şimdi yani onun için Nesefi tefsirini Medarikü Tenzil yazmaya başlayınca öyle rivayet edilir.
Evet.
Demişler ki eyvah, ilim de ayağa düştü diye. Yani onlar ilimde neredeydiler? O eserleri yazmaya başlayınca böyle diyorlardı. Ya şimdi bizim bu halimizi görseler neler söylerler?
Ne derlerdi?
Kardeşlerim bağışlasınlar.
Evet hocam, Abdurrahim Bey, hocam Kur'an'da 4 yerde insanoğlunu topraktan yarattım yazıyor. Bir yerde de Adem'i topraktan yarattım geçiyor diyorlar yazmış.
Hz. Adem'in yaratılışıyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de toprağın aşamaları 5 ayrı ayette anlatılır. Toprağın 5 ayrı aşaması vardır.
Toplam 5, evet.
O 5 ayrı aşama 5 farklı yani ifade kullanır Kur'an-ı Kerim bununla alakalı. Neden bu ifadeleri kullanır? O toprak, toprak halinden alırsınız, çamur haline getirirsiniz, şekil verirsiniz, suret verirsiniz. Bunlar hep ayrı ayrı evredir. Allah Teala hep o farklı aşamaları murad etmiştir. Farklı noktasına nazarlarımızı çekmiştir. Onun için ondan bahseder. Onunla alakalı müstakil bir yazımız var. Kardeşimiz eğer daha ayrıntılı bilgi istiyorsa oraya bakabilir.
Bilgi alabilir. Adem Yılmaz yine en sevgili etiketinde kapatacağım hocam, kapatacağım.
Bu hususu
Bu mantıkla Hazreti Adem'in dedesi olmalı, onun da dedesi olmalı, onun da dedesi olmalı. Böyle mantıksız bir dayanak olamaz demiş.
efendim bu yaratılışı inkara gider.
Evet.
Şimdi materyalizma hayatın nasıl başladığını söyler, kaosla başladığını söyler. Peki İslam ve alleme Adem'el esma eder. İlkokuldayken tarih öncesi devirlerden taş devri, tunç devri vesaire onları yazmışlardı. Esasında bu neydi? Vahyi inkardı. Hayat nasıl başlıyor? Adem Aleyhisselam'la başlıyor. Allah Azze ve Celle peygamberine bildiriyor. Peygamber de insana nasıl yaşayacak? Allah Teala bizi neden dünyaya gönderdi? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ona kul olmak, muvahhid olmak, tevhid edebilmek için Allah Teala bizi dünyaya gönderdi. Peki eğer hayatın başında kaos varsa o zaman Adem Aleyhisselam'ı, diğer peygamberleri bir gayesiz yaratmış olur. İnsan kendi aklıyla Adem Aleyhisselam peygamber değilse, ona vahiy gelmediyse Allah Teala yanlışlıkla mı yarattı? Sonradan mı İnsanoğluna sadece kendisine kul olma vazifesini verdi. Efendim, bu Müslümanlar, bu kardeşlerimiz bir kapıyı açıyorlar fakat o kapıdan içeriye materyalizme gidip hakikatimizi tarumar etmek.
Evet.
O fırsatı gözetliyor. Birileri de onun için o kapıyı açıyorlar. Bilerek mi açıyorlar, bilmeden mi açıyorlar? Onu ben bilmem. Onu biz bilemeyiz. Allah Teala onu bilir. Ama ortada ilim adına bir cinayet var. Hakikat adına bir cinayet var.
Hocam ben sormayacaktım. Aslında konumuzla da ilgili değildi bu sevgili izleyenler ama o kadar çok soru geldi ki bununla ilgili. Ben de sormak durumunda kaldım. Aslında bahsimizde değildi yani bu.
Kardeşlerimiz bu husus, bu şahısla alakalı bir daha soru sormasınlar.
Ama hocam onlar da size inandıkları için, bu konuda söyleyeceklerinize itibar ettikleri için zaten doğruyu öğrenmek adına bunu soruyorlar. Bu da güzel bir şey.